Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Ben Halime, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Siyah neden çekiyorum? Karanlık şu anda, koyun otlatıyoruz.
Anne beni çek anne.
Ben şu anda kamera ön tarafta beni çekiyor. Kendimi çekmek istemiyorum çünkü.
Şuna bak.
Mozart. Görünmüyor annem kamera. Sadece şu haberi vermek için aradım arkadaşlar. Gene dedim belki arkadaşlarım moral verir biraz diye. Canım çok sıkkın. Cumali'yi kaybettik arkadaşlar.
Yani öldü.
Cumali'miz öldü. Neden derseniz. Annemgil yaylada olduğunu biliyorsunuz. Yaylada olduklarından dolayı ben sabah akşam onlara yem veriyordum. Kapıyı tam kapatamamışım. Kıynaşık kalmış, yani biraz aralık kalmış. Keçiler işte biraz sivri akıllı oldukları için keçi o açık kalan aradan kapıyı tamamen açmış. Açık yerden bütün koyunlar, keçiler, oğlaklar hepsi içeri girmiş. Yarım çuval ezme arpa vardı. Ezme arpayı yemişler. Cumali çok iri ve cüsseli bir hayvan olduğu için hepsinden fazla yedi. Baytar'ı aradık. Ben anneme söyledim işte. Onlar hemen yayladan geri geldiler. Babam da geldi. Tabii babam felaket sinirlendi bana. Ya, ben bilerek yapmadım. İsteyerek olmadı çünkü. Ben hani böyle kıynaşık kalıp da keçinin açacağını bilmiyordum. Çünkü kapattım. Çünkü hani orayı da biliyorum. Kapı açık kalsa zaten koyunlar içeri girecek. Samanlığa oradan yemi yiyecekler biliyordum. Kapattım ama yine de açık kalmış. Kıynaşık bir, yani açık aralıklı kalmış ki keçi açıp girdiğine göre. İşte annemin koyunu mındar öldü arkadaşlar. Kesilmedi.
Oy!
Benim koçum bir tane bizim icarcı bir abimiz var. O başındaydı işte her an bir şey olursa keseyim, mındar olmasın gelsin diye. O işte kasaplara haber veriyoruz. Böyle konularda da tabii bizim insanımız da belli. Mecbur verecek diye arkadaşlar ben kurbanda 6 milyara yakın değer biçilen koçuma 4 milyar verildi. Ben vermedim. Ben emeğimin karşılığını istiyorum. İşte tarttırdım, şu kadar geldi. Et fiyatına çarptığın zaman bu kadar olur falan diyordum. Arkadaşlar çok komik fiyatlar verdiler. 1,5 verdiler. 1 milyar verdiler. Mecbur verecek diye çünkü. 90 kiloluk koçuma yani safi 45 kilo et gelecek. O kadar büyük koçumdu. En fazla 2 milyar verdiler. O abi dedi, bak abim dedi, yani yanlış anlama dedi. Ben senin işin görülsün diye dedi söylüyorum dedi. 2 milyar verdiler en fazla dedi. 2,5 ben vereyim dedi. Sen de kurtul, ben de dedi evime dedi et götüreyim, çorum çocuğum yesin dedi.
Aslında ben hani şey diyordum içimden, 3 milyar verseler veririm diyordum. Hani yarı yarıya etsin madem böyleyse diye, ama düşündüm, o abi bizim her şeyimize, bütün işlerimize o abiye yaptırıyoruz. Ben değil babamgil. Ben çünkü kendi işimi yapabiliyorum ama babamgil yaşlı olduğu için yapamıyorlar. Neyse arkadaşlar. O yüzden biraz canım sıkkın. Bu videoyu atmak istediydim. Yani kafam o kadar böyle, kafam dalgın, o kadar moralim bozuk ki konuşmayı bile şaşırıyorum. O abiye verdim arkadaşlar 2,5 TL'ye, 2500 TL'ye, 2,5 milyara. Cumali öldü arkadaşlar. Sadece bunu anlatmak istedim. Heves ettiğim hiçbir şey olmuyor. Tavuk civciv yapmak istiyorum. Kedi, köpek, tilki bitiriyor. Hayvan üretmek istiyorum. Pahalı pahalı bir cins kuzu aldım, koyun aldım, merino ırkı. Dedim onların kuzularından yani dişisi de erkeği de bedenli olur, cüsseli olur, etli olur diye yapmaya çalıştım ama hiç kuzu alamadan onu da kaybettim.
Anne terazi açık kalmış. Tıt tıt diyor.
Tamam annem, şarjı bitiyordur. Biraz karanlık oldu ama arkadaşlar, beni seven arkadaşlarım, dinleyen arkadaşlarım inanıyorum ki bizi izleyecektir. Bana destek, moral verecektir. Cana gelmesin, mala gelsin. Benim hatam oldu. İstemeden oldu ama istemeden yaptım. Keçinin öyle açıklıktan kapıyı açabileceğini tahmin etmiyordum. Ben evden çıkalı 9 yıl oldu ama maalesef aklımda kalmamış. Öyle kıynaşık kalıp da açabileceği aklımda kalmamış. Babam bana çok kızdı ama yapacak bir şeyim yoktu. Neyse arkadaşlar. Video fazla uzun olmasın. Allah'a emanet olun.